Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, bir süredir Terzi Babamın Yasin-i Şerif kitabından Yasin Suresini okumaya gayret ediyoruz hep birlikte. İnşallah bugün de Yasin Suresi on beşinci ayetten başlayarak on dokuzuncu ayet dahil olmak üzere okumaya devam edelim istedim. Öncelikle on beşinci ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Arapça olarak öncelikle "Kalu ma entum illa beşerun misluna ve ma enzeler rahmanu min şeyin entum illa tekzibun." Meal karşılığı olarak dediler ki siz bizim gibi beşerden başka bir şey değilsiniz ve Rahman bir şey indirmedi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Ayet son derece açık. Hep bahsediyoruz hani beşeriyet boyutundan Allah alem, insani boyuta, insan manasına, anda duran ins manasına bizim yükselme çabamız var zaten. Ve burada Resuller yani uyarıcılar geldiği zaman oradaki insanlar beşeri yönleri tabii ki tamamıyla aktive olduğundan siz de bizim gibi beşerden başka bir şey değilsiniz diyorlar. Ve burada yaptıkları şey ne oluyor aslında? İblisin yaptığı şey oluyor. Yani kıyas olmuş oluyor. Kıyası neye göre yapıyor? Kendilerindeki duruma göre yapıyorlar. Çünkü kendilerinin sadece bir beden olduğunu zannediyorlar. Kendilerinde var olan o rahmani hakikatten zerre kadar haberleri yok. Yani Rahman sureti üzere var olduklarından haberleri yok. Dolayısıyla karşısındaki Resulleri de otomatikmen Rahman bir şey indirmedi diyerek suçlayarak onlardaki Rahmani hakikati de göremiyorlar. Ve dolayısıyla onları neyle suçluyorlar? Yalan söylemekle suçluyorlar. Ve beraberinde gelen on altıncı ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Kalu Rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun. Ve yine o Resuller dediler ki bunun üzerine bizim gerçekten size gönderilmiş Resuller olduğumuzu Rabbimiz biliyor diyorlar. Kısacası o insanların yani beşer suretindeki insanların verdiği cevap karşısında bu Resuller hakikati daha da güçlü bir şekilde ifade etmek adına rububiyet boyutu itibariyle onların Resul olduğunu kendilerine direkt yeniden daha da güçlü bir şekilde ifade ediyorlar. Ve beraberinde gelen on yedinci ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor Arapça olarak: Ve me aleyna illel belagul mübin. Meal karşılığı olarak ve bizim üzerimizde açıkça tebliğden başka bir şey yoktur diyorlar o gelen Resuller. Bakın çok önemli. Bizim üzerimizde açıkça tebliğden başka bir şey yoktur. Yani bizim üzerimizde Rabbimizin bize yüklemiş olduğu risalet tebliği vardır. Bu görev var bizde diyorlar. Ve bu da bize ait değil diyorlar. Zaten dikkat ederseniz bu gelen Resuller hangi makamın, hangi mertebenin Resulleriydi?
Makamı İseviyet dediğimiz mertebenin, yani İsa Aleyhisselam'ın mertebesi, yani Ruhullah lakabı biliyorsunuz. Ve bu da secde hakikati, yani bizim salattaki secdemizin sahibidir. Normalde mana olarak İsa Aleyhisselam ve hangi makamda o? Fena fillah haliydi. Zaten bu halde olan bir kimse mana olarak bir varlık sahibi olamaz. Neydi? Varlığı kalmadığı için de bize ait bir şey yoktur diyorlar. Tebliğden başka bize ait bir şey yok. O da zaten bize ait değil. Bize yüklenen işi yapıyoruz biz otomatikman. Varlık bizde kalmadı diyorlar yani bu noktada. Zaten beka makamının sahibi neydi? Kimdi? Hazreti Muhammed Mustafa'ydı. Yani mertebe-i Muhammediyet'ti kısacası. Ve bir sonraki ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Arapça olarak öncelikle. Galu inna tetayyarna büküm leillam tentuhu lenarcumennekum ve leyemessennekum minna azabun elim. Bu sefer cevap olarak Resullere diyorlar ki muhakkak ki biz sizinle uğursuzluğa uğradık. Eğer siz gerçekten vazgeçmezseniz, yani siz buna bir son vermezseniz sizi mutlaka taşlayacağız. Veya mutlaka bizdense çok elim bir azap dokunacak dediler. Şimdi burada enteresan bir duruma geliyor olay. Şimdi o gelen Resulleri kabul etmiyorlar hiçbir şekilde. Ve onlardan kendilerine gelen tebliğden sonra kendilerinde bir uğursuzluk hissediyorlar. Bir uğursuzluk geldiğini düşünüyorlar. Neden? Nefislerine uygun olan, hoşlarına giden bir mesele değil çünkü. Eğer öyle olsa sana uğurlu gelecekti. Ama onlara uğurlu gelmemesinin sebebi ne peki? Çünkü onların bünyelerinde hangi e, nefs mertebesi hakim? Nefs-i emmare tabii ki. Çünkü Rahmani hakikatte bu yanlış oluyor. Ve diyor ki senin beden mülkünde nefsi emmare bütün hükmü eline almış. Senin beden mülkünü istediği gibi kullanıyor. İstediği gibi at koşturuyor. Ama sen artık bunu sona erdirmen lazım. Ama oradaki beşer durumundaki insanlar çok büyük bir tepki içindeler. Ve o mülk benim elimden gidecek korkusuyla emmare nefis inanılmaz bir huzursuzluk içinde ve bunu çok büyük bir uğursuzluk kabul ediyor Allah alem. Zaten bir sonraki ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Kâlû tâirüküm mâküm en zükkirtüm bel entum gavmun müsrifûn. Meal olarak şöyle, uğursuzluğunuz sizinle beraberdir diyor bu sefer Resuller. Size zikir hatırlatılınca mı siz uğursuzluğa uğradınız demek oluyor bu noktada Resullerin sözü. Hayır, siz müsrif bir kavimsiniz dediler. Bakın Resuller o kavme diyor ki hayır, siz müsrif bir kavimsiniz.
Şimdi burada aslında bu gelen Resullerin, yani aslında beden şehrine gelen Resullerin nefsi emmareye cevap olarak söyledikleri bir şey var. Ortada bir uğursuzluk varsa diyor, bu o nefsi emmarenin inatçılığından başka bir şey değil diyorlar yani Resuller. Çünkü vücut mülkünü eline geçirmiş, istediği gibi at koşturuyor ve oradan Allah muhafaza e, çıkma düşüncesi, yani orada hükmünü yürütememe düşüncesi emmareye çok büyük bir huzursuzluk veriyor ve inanılmaz içsel bir kaynama meydana geliyor. Ve daha önceleri beden mülküne tamamen hakim olan o nefsi emmare, gönle ve kalbe gelen feyizle beraber e, birimdeki rahmani hakikat uyanmaya başlayınca inanılmaz huzursuz olmaya başlıyor. Çünkü artık e, onun daha önce ele geçirmiş olduğu o beden mülkü elinden yavaş yavaş çıkmaya başlıyor ve birim artık rahmani güçlerle hafif hafif faaliyet sahasına çıkmaya başlıyor. İşte o zaman nefsi emmare, emmare boyutu artık inanılmaz derecede bir hareket içinde. Dikkat etmenizi istiyorum. Daha önceki videolarda bahsettiğimiz şeytani bilinç ve rahmani bilinç meselesi vardı. İşte bu ayet-i kerimede o ikilik, o iki ses inanılmaz derecede açıkta. Hani afaktaki okuma dışında, hani Antakya, Antakya şehrine gelen o iki Resul beraberinde de destekleyici Resul meselesinden ziyade kendi bedenimizde Musa Aleyhisselam'ın ve İsa Aleyhisselam'ın ve Muhammedi mertebenin açığa çıkışını biz mana olarak bulmuştuk. Burada da Allah alem o rahmani hakikatin uyanmasıyla birlikte bizdeki şeytani bilincin tepkisi ve rahmani bilinç noktasındaki sesleniş burada çok açık bir şekilde ikilik noktasında bizdeki o hani Musa ve Firavun hakikatinin dillenişini çok güzel ifade ediyor ayet-i kerime. Size zikir gelince denmesindeki kasıt ne oluyor burada? Tüm aslında semavi, semavi ilimler, o semavi kitaplarla bize ulaşan ilimler. Çünkü hepsi aslında rahmani hakikatleri barındırıyor. Ve aslında bir birim için Musevi, İsevi, Muhammedi ilmi reddetmek, inkar etmek en büyük müsriflik ve en büyük haddi aşmaktır aslında. Her zaman söylüyorum canlara, zaman en önemli şey bir insan için. Hani zaman aslında gerçekten hayatın kendisi yani. Çünkü her an akıyor, tik tak, her an. Ve sürekli biz o biyolojik ölüm saatimize, o ana doğru koşuyoruz her an. Ve zaman israfı bence en korkunç şey ve birimin en büyük sermayesi zaman bu noktada. Ve zamanını böyle yani boşa geçiren bir insan aslında kendi kafasına her an kurşun sıkar. Yani zamanla öldüren kimse aslında kendinin katili olur bir yerde.
Terdivam çok güzel ifade etmiş kitabında. Diyor ki hani bir meşhur hadis kutsi hadis var. Hani defre, dehre küfretmeyin, dehr Allah'tır. Bunu defalarca işledik zaten sohbetlerimizde. Farklı bir açıdan değerlendirmiş. Evet, dehr Allah'tır. Bu boyunda, bu boyutta baktığımız zaman eğer siz zamanınızı israf eden, melani şeylerle boşa geçiren biriyseniz aslında o zamanın sahibi olan kendi beden mülkünüzdeki Rabbinizi kendi mülkünde, bakın kendi mülkünde öldürmüş oluyorsunuz. Neden? Çünkü orayı emmarenin faaliyetine bırakıyorsunuz ve onu faaliyet dışı bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla siz Rabbinizin katili olmuş oluyorsunuz. Ve bu alemde onun katili olan, onu edilgen pozisyonda tutan, hani biz onun ruh hakikatini kendi aleminde gaflet içindeyken birimin edilgen halde tuttuğunu ve emmare boyutunun, ben duygusunun onda etken durumda olduğunu ama ölümüyle beraber, biyolojik ölümle beraber Allah alem o edilgen durumdaki ruhun ayağa kalkacağını ve o etken, sözüm ona zanni etken durumundaki o benliğin de o noktada varlıksız kalıp bütün hakikati tüm çıplaklığıyla göreceğini ve müşahede edeceğini anlatmıştık. O yüzden canlar, zamanımızın kıymetini bilelim Allah alem. O zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışalım ve asla zamanı öldürmeyelim ve dolayısıyla da bu beden mülkünün hakiki sahibi olan Rabbimizi de bu noktada öldürmemiş olalım ve inşallah değerlendirmemizi ve tefekkürlerimizi doğru yönde yapmaya gayret edelim diyerek burada sohbetimi bitirmek istiyorum. Sadakallahü lezim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.